Evet, kent meydanında otobüsten inen kişiler şu anda polis tarafından kimlikleri kontrol ediliyor.
Şeyler geldi yani. Ne derler?
Evet, koronavirüs kapsamında mahkumların da tahliye olduğunu gördük.
Suçlular geldi. Evet.
Kardeşim ben buradan bu çantayla yukarıya nasıl yürüyeceğim ya?
Abi ne yapalım ya?
Geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Allah razı olsun abi, sağ olun.
Geçmiş olsun kardeş.
Çıktınız, yeni çıktınız galiba.
Abi.
Ailenize gidiyorsunuz.
Evet.
Evet abi, çok şükür elhamdülillah.
Neler söyleyeceksiniz?
Abi ne söyleyebiliriz ki?
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun.
Ne söyleyelim? Güzel bir duygu. Ne diyelim?
Bizi özgürlüğümüze kavuşturdu. Sağ olsun. Eksik olmasın.
Geçmiş olsun.
Peki, geçmiş olsun.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Efendim merhaba.
Merhaba abi.
Biraz önce kayıt yaparken sizlerin otobüste indiğini gördük.
Evet.
Uygulamanın ne olduğuna baktığımızda sizlere sorduk.
Evet.
Tahliye olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Geçmiş olsun öncelikle.
Allah razı olsun. İnfaz yasasından.
Neler söyleyeceksiniz?
Bu devlet büyüklerimizin, Cumhurbaşkanımızın çıkarmış olduğu infaz yasasından faydalandık. Giresun cezaevinden tahliye olduk. İzinli olarak 2 ay Adalet Bakanlığı'nın açıklamasıyla 2 ay izne çıktık şu an. Tabii ki bu saatten sonra uzatırlar mı iznimiz bittikten sonra bilemiyoruz ama yine bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Sevdiklerimize kavuştuk çok şükür elhamdülillah. Bu saatten sonra bu hastalık virüs sebebiyle tedbirli davranıp evlerimizde kalmayı düşünüyoruz. Bu saatten sonraki talimatlara göre hareket edeceğiz şükür.
Peki özel bir soru ama cezaevlerindeki durum nasıl? Oradaki gerçekten de sağlıkla alakalı tedbirler alınıyor mu? Devletimiz eminim alıyordur ama sizin gözlemlediğiniz nedir?
Ya <clears throat> şu anki cezaevlerinin kapasiteleri çok dolu olduğu için kapasite çok, insanlar yatma sıkıntısı, yatak sıkıntısı çekiyor. Evraklarda çok kalabalık olduğu için çalışan memurlar yetişemiyor bazı konularda.
Yoğunluk çok fazla yani.
Yoğunluk fazla, tedbir hastalık bu Covid sıkıntısıyla ilgili her haftada işte 2 gün ilaçlama yapıyorlar. Dezenfekte ediyorlar koğuşları.
Evet.
Ellerinden gelen imkanları sağlıyorlar.
Gerekli tedbirler alıyorlar.
Gerekli tedbirleri alıyorlar.
Yalnız siz şu anda sokağa çıkma kısıtlaması olduğu için araç nasıl bulacaksınız? Evlerinize nasıl gideceksiniz? Geldiniz ama Bursa'ya.
Biz oradan valilik tarafından bir belgeyle çıktık. Buraya kadar geldik. Şükür yolumuz da çok uzun ve yorucuydu.
Engellerimiz de vardı ama yani Allah'ın izniyle geldik buraya kadar. Artık bu saatten sonra buraya geldikten sonra bizim için bayram oldu zaten.
Evet.
Yani bu saatten sonra da buradan ben eve yürüyerek de gitsem artık sıkıntı olmaz.
Sevdiklerinize kavuşacaksınız.
Çok şükür elhamdülillah.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun, teşekkürler.
Arkadaşlarımızla da bir konuşalım.
Buyurun.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ölenlerin hepsine başsağlığı diliyorum, akrabalarına. Hasta olanlara da geçmiş olsun diyorum. Keşke böyle bir şey olmasaydı da biz böyle bir şey yaşamasaydık. Maalesef bundan dolayı çok üzgünüz. Benim bir tek bir mahkum olarak şunu söyleyeyim mahkum arkadaşlarıma. Bunu gerçekten böyle bir zamanda biz sadece mahkumlar değil, bu hastalıktan dolayı, özellikle de bu hastalıktan dolayı herkes ailesinin değerini, birlikteliği, beraberliği daha değerli olduğunu anladı, kavradı. Bunu özellikle de bunun üstünde düşünmelerini istiyorum. Özgürlüğün, aile kavramının hiçbir şeye değişmeyeceğine ve hiçbir şeye hani değmediğini anlasınlar.
Şunu söyleyebilir miyiz?
Bunu kalpten kalpten söylüyorum, bunun değerini bilsinler.
Şunu söyleyebilir miyiz?
Buyurun.
Hayatta en önemli şey özgürlük ve sağlık, doğru mu?
Kesinlikle.
Sağlık ve özgürlük olduktan sonra her şey halloluyor bir şekilde.
Sağlıklı olmak ve ailenle olmak diyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Evde kalmak.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Mutlusunuz, ailenize kavuşacaksınız.
Ondan dolayı mutluyuz ama bu olaydan dolayı da çok üzgünüz.
İnşallah ülkemiz atlatacak.
İnşallah bunu da atlatacağız.
Sizlerin bu güzel görüşlerinizle de inşallah toplumumuz da aydınlanacak.
İnşallah.
Efendim geçmiş olsun.
Allah razı olsun abicim, sağ olun.
Sizler neler söyleyeceksiniz? Siz de cezaevinden çıktınız.
Öncelikle ben de başsağlığı diliyorum ülkemiz adına. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elinden gelen gayreti gösterdi. O Allah ondan razı olsun. Bizleri bu zor günde göz ardı etmedi. Zaten cezaevlerinde de gerekli olan tedbirler alınıyor. Çalışan memurlara kadar onlar da bizimle birlikteymiş gibi, ceza çekiyormuş gibi evlerine gitmiyor. Onlar da izole olmuş durumda. Dışarıdan hiçbir şekilde iletişim yapılmıyor. Şükür yattığımız kurumda da bir vaka olmadı. Şimdi izine geldik. Böyle bir izne gelmek biraz acı veriyor. Biz isterdik ki hiç böyle virüs olmasın, hastalık olmasın, tahliye olalım gelelim. Ama kısmet böyleymiş. Şimdi evimize gideceğiz, kendimizi en güzel şekilde 14 gün izole edeceğiz. Gerekli tedbirleri alacağız. Günümüz geldiğinde devletimizin bize verdiği emirler doğrultusunda kurumumuza teslim olacağız veya iznimiz uzatılacak. Tekrar evimizde kalacağız.
Mutlusunuz.
Mutluyuz, şükürler olsun. Çoluğumuza çocuğumuza kavuştuk abi. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Geçmiş olsun.
Herkes özgürlüğünün kıymetini bilsin. Bu dünyada hiçbir şey insanın ailesinden ayrı kalmasına değecek bir olay değildir abi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, cezaevinden çıkan mahkumlarla görüştük. Enteresan bir röportaj oldu.
Evet.
Onlar da ailelerine kavuşmak için şu anda bir araç bulmaya çalışıyorlar.